Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün devirdaim su pompasını değiştireceğiz. Bu hangi aracın? Tempra Tipo Uno, Doğan S L X, bunlar için geçerli. Bugün Tipo aracımızın devirdaim pompasını değiştireceğiz. Ses yapıyordu arkadaşlar. Ondan dolayı e, devirdaim pompasını değiştireceğim arkadaşlar. Ve bunları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha deminki göstermiş olduğum parça, hiç bilmeyenler için söylüyorum, şu. Şu parça bakın, bir, iki, üç, altta da dört. Bu parçayı alacağız. Nasıl alacağız? Şu kayışı alacağız arkadaşlar. Şurada gerdirme aparatı var. Onu boşa çıkartacağız. Ondan sonra buradaki devirdaim su pompasını alacağız arkadaşlar. Şimdi ben şunları bir sökeyim. Çünkü burası biraz dar. Tek elle olacak bir şey değil bu. İzlemede kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi vidalarını söküyoruz. Zaten dört tane var arkadaşlar. bir, iki, üçünü, üç. Ben birini söktüm. üç tane daha söktüğümüz zaman pompayı elimize alacağız. İzlemede kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devirdaim pompasını söktüm. Bir miktar da buradan su aktı arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi pompayı elimize aldık. Bu ses yapıyordu arkadaşlar. Ondan dolayı ben bunu değiştireceğim. Yalnız şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi bir dakika. Şunu şöyle koyayım ben şimdilik. Arkadaşlar şu vidayı sök söktünüz yani. Şu, şu, bir de şu, ama en ucudaki, yani nasıl göstereceğim ben onu ya. Bakın şu en alttaki yeri görüyorsunuz. Arkadaşlar orayı sökmesi biraz uğraştırıcı. Çünkü yeri hiç müsait değil. Gerçekten zor, anahtar falan girmiyor. Ee, ama bir şekilde ben bunu söktüm. Çünkü ekipmanım çok olduğu için, e, takımlarım falan çok olduğu için ben bunu bir şekilde söktüm. E, görmüş olduğunuz gibi <clears throat> devir daimi de elimize aldık. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şimdi bunu yeni parçasıyla değiştireceğiz. Bunun değiştirme aşamasını sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu eski pompamız. Şöyle de göstereyim ben size. Şimdi sıfır parçamızı alıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aradaki farkı da göstermek istiyorum. Şu yeni parça, eski parça. Evet arkadaşlar, şimdi e, şu görmüş olduğunuz kısımlara e, sıvı conta işlemi uygulayacağız. Bunları da ben sizlerle paylaşacağım. Şöyle contası da burada zaten. Şu şekilde oturtacağız. Ondan sonra contamızı süreceğiz arkadaşlar. Şöyle yani.
Şu contaların içinde böyle parçaları kalır arkadaşlar. Şunları alın. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu oturtuyorum yerine. Contasını oturtturdum. Güzelce ne. Evet. Evet arkadaşlar, sıvı contamızı da sürdük. <clears throat> Şimdi e, devir daimin girdiği yeri temizleyeceğiz. Oraya güzelce temizliğini yapacağız. Çünkü pis bir şekilde takıldığı zaman bu işçiliğin hiçbir anlamı yok. Güzelce yerini temizleyeceğiz. Ondan sonra montajımızı yapacağız. Videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. İzlemede kalın. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben burayı güzelce kazıdım. Güzelce eski contayı kazıdıktan sonra inceden bir zımpara attım. En sonunda bezle siliyorum arkadaşlar. Ondan sonra buraya sıvı conta uygulayacağım arkadaşlar, etrafına komple. Alan dar olmasa hepsini çekeceğim ama arkadaşlar tek elle olacak bir şey değil yani. Bu sıvı contayı düzgün sürmem lazım benim. Sürdükten sonra tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> sıvı contamı sürdüm. Hatta şöyle bir yakınlaştırayım, zoom yapayım. Şöyle görüyorsunuz. Evet, şimdi arkadaşlar e, devirdaim pompasını oturtacağız. Bunun bir zorluğu yok yani. Zaten geçeceği yerler falan belli. Bunu oturttuktan sonra tekrardan sizlerle paylaşacağım. dört tane civatası var. E, contasıyla birlikte aynı e, oturtup bırakıyorsunuz arkadaşlar. Civat vidalarını sıkıyorsunuz. İşlem bitmiş oluyor. Tekrardan aracı toplayacağız. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, devirdaim pompamızı yerine taktık. Güzelce boşluğunu alarak sıktık. E, şimdi aracı toplayacağız arkadaşlar. Son bitmiş halini de sizlerle paylaşacağım. İzlemede kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir işi daha başardık. Evet arkadaşlar, <clears throat> şarj dinamomuzu güzelce taktık yerine. V kayışımızın da ayarını yaptık güzelce. Vidalarımızı sıktık. Su pompasını değiştirme işlemini başardık arkadaşlar. Onu da hallettik. Vidalarını iyice sıktık.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenme, beğenme butonuna basabilirsiniz. Ee, yorum yapabilirsiniz anlamadığınız yerlerde. Alan dar olduğu için e, rahatçana çekemedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani şu görmüş olduğunuz alanda e, yani takım bile girmiyor. Telefonu falan sokamadım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar <clears throat> sizleri seviyorum. Herkese kolay gelsin. Herkese hayırlı işler. Görüşmek üzere arkadaşlar.